Avery. Ah siktir. Sen. Ah Shoreline. Sam! Of. Şuna bak. İşte hazine. Vay anasını. Değdi mi bari? Sam! Sam!
Merhaba Nate.
Sam nerede?
Aa, o burada.
Sam!
Sakin ol, kardeşin yaşıyor. Salak hepimizi öldürtüyordu.
Onu çıkarıyorum buradan.
Hayır, çıkarmıyorsun.
Rafe al hazine senin olsun, tamam mı? Bırak kardeşimi kurtarayım.
<laughs> Yaptığı onca şeyden sonra <laughs> asalete bak. Ama olmaz.
Burada böyle beklersek hepimiz öleceğiz. Bunu mu istiyorsun?
Öyle demedim. Ne diyorsun Nadine? Seni ayakta görmek güzel. Bir iyilik yapıp Nate'in silahını alsana.
Ver şunu.
Ona güvenebileceğine emin misin? Ha?
Seni ilgilendirmez.
Aramızı karıştırmaya çalışma. Nate, biz Nadine'le ortağız. Ben ortağımı aldatmam. Şuraya geç. Sen ve kardeşinse en başından beri cömertliğimi kullandınız. Beni devre dışı bırakmaya çalıştınız. Ö Ne yapıyorsun sen?
Şimdi de sen silahını ver.
<laughs> Nadine.
Bir kez daha sormayacağım.
Bu yaptığın çok büyük bir aptallık. Saçmalama.
Şuraya bak.
<laughs> Nadine yeter artık. Yüce Tanrım.
Bak dedim.
Tamam, sadece bir iki iskelet. Ne olmuş yani?
Ben sizin kadar tarihten anlamam. Ama o ikisinin kim olduğunu iyi biliyorum.
Tamam, söyle o zaman.
Ever ve Tew bunlar. Birbirlerini öldürmüşler.
İyi olmuş. Ne var bunda?
Bu hazineye kafayı takan herkes hak ettiğini bulur.
Nasıl yani? Bizi ölüme mi terk ediyorsun?
Aa, ben gidiyorum. Ölüp ölmemeniz umurumda değil.
Nadine! Bekle!
Görüşürüz Ray.
Nadine! Nadine! Ah, şu lanet olası kapıyı aç hemen!
Rafe, gitti artık. Hadi yardım et de çıkabilelim buradan.
Ah, hayır. Hayır, olamaz, hayır.
Sen Sam için yardım et. Ben de kapıya el atayım.
Hayır, şu anda bu altınların hiçbirinden zevk almam mümkün değil. Çünkü sen ve o beş para etmez kardeşin hala hayattasınız.
Hey tamam. Sadece sakin ol. Eskrimi dışarı çıkınca çalışırsın.
Nate, kapa şu çeneni!
Cidden Rafe, delilik bu senin için bile.
Delilik mi istiyor? Nathan Drake bir deli ve onun koca ordusunun peşinden Şambala'ya girdi.
Ah, aman tanrım.
Nathan Drake, Rubulkali çölünün ortasında kayıp bir şehir buldu.
Ah, kahretsin. Hadi buradan birlikte çıkabiliriz.
Nathan Drake efsanevi El Dorado'yu buldu.
Hadi ama Rafe, yeter.
Nathan Drake bir efsane. <laughs> Bunu bana söyleyen adamı vurmuştum, biliyor musun?
Rafe hadi. Beni pek sevmiyorsun tamam ama yapma.
O kadar şanına rağmen Nate, hiçbir şeyin yok. Sen bir hiçsin. Yoluma çıkma diye seni uyarmıştım. Ben Avery'yi bulmak için elimdeki her şeyi feda ettim. İki tane beceriksiz hırsızın, bunak bir düzenbazın, işi bitmiş bir gazetecinin hepsini almasına izin vermem.
O ezikler grubunu o kadar önemsiyorsan arkandan onları da gömer.
Uncharted göt herif.
İşte böyle. Kılıç kullanmayı biliyor musun?
Evet. Sivri ucunu bitiriyorsun işte.
Aa, zevkli olacak. Hadi Nate. Çok yavaş. Sakın kıpırdama. Hadi kaçınılmazı geciktirme. Kollarım yorulmaya başladı. İşte bir yerlere geliyor. Tamam, bu biraz acıtabilir. Hadi efsane. Hadi Nate. Hadi. Ah, işte şöhretini duyduğum Nathan Drake bu. Tamam tamam tamam.
Burada işimiz bitti. Kardeşimi alıp gidiyorum buradan. Kalıp gemiyle yapmak istiyorsan keyfin bilir.
Beni yendin. Biliyor musun Nate? O gösterişin altında büyüklük hayalleri olan küçük, üzgün bir çocuksun sadece. Bu arada eskrimde boktansın. Elveda Nathan Drake. Nathan!
Pes etmeyi bilmiyorsun değil mi? Çok güzel. Kolay olmasın zaten. Kolay geldi bana. Canım ne istediyse hepsini. Yani bunun dışında her şey. Ha, bunu hak ettim. Hepsini.
Hazineyi mi istiyorsun Rafe? Hepsi senin olsun. Anasını sikeyim. Hey, hadi seni çıkaralım buradan.
Deniyorum. Aa, çok ağır.
Bir daha dene.
Olmuyor.
Bir daha dene.
Olmuyor.
Hadi.
Nathan. Dinle.
Lanet olsun.
Dinle. Tek istediğim hazineyi birlikte bulmaktı.
Hayır, hayır, sus.
Başardık. Başardık kardeşim, tamam mı? Sorun değil.
Hayır, başka bir yol olmalı.
Nathan, Nathan. Gitmen lazım. Gitmen lazım.
Başka bir yolu olmalı.
Başka yol yok. Hadi Nathan, kurtulduğunu görmem lazım.
Hayır.
Nathan, burası havaya uçacak, hadi.
İşte buldum.
Ne yapıyorsun?
Güven bana.
Lanet olsun.
Sen başını aşağıda tut. Hadi şimdi. Hadi. Hadi yürü, yürü.
Senin, senin manyak herif.
Hadi sen dersin. Hadi.
Çıkış yolumuz Nathan. Gel.
Hadi devam et.
Daha ileride.
Arkandayım. Siktir. Durma hadi.
Ah, ah siktir. Ah, ah Nate. Nate. Hey. Hadi tuttum. İyi misin?
Eh.
Ah. Ah. Hey, ah. Ah. Hey Sully, tamam onları buldum.
Neredesiniz?
Buradayız.
Her şeyi aldın mı?
Evet galiba. Unuttuğum bir şey varsa da onları satabilirsin Sully. <laughs>
Seni evine bırakabilirim istersen.
Son birkaç günden sonra içki servisi ve şöyle rahat koltukları bizim konuşacak bazı şeylerimiz var.
Evet, öyle. Ve bir daha gece yarısı son kez diye beni sakın aramaya kalkma.
Söz. Teşekkürler Sully.
Güle güle evlat. Arayı açma olur mu?
Gelecek sefere biralar benden.
Bunu sana hatırlatırım.
Ve sonra tavşan bir şekilde kaçıyor ve müdürün yatağına küçük tavşan sürprizleri bırakıyor.
Hop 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 hop.
İğrenç.
Ne anlatıyorsun sen?
Um,
Senin küçük sihir numaralarını.
Ah pislik.
Sahne adın neydi?
hadi söyle.
Yüce Nate.
<laughs>
Komik değil, gayet mantıklı.
Ona göre gerçekten bayağı iyi.
Aha.
Ee, sen, seninle tanışmak güzel bir tecrübeydi.
El mi sıkışacağız?
Ee, pek...
Düzgün veda edelim kardeşim. Hey, bu mankafaya sahip çık, tamam mı?
Evet, tamam.
Ben de birazdan geliyorum.
Tamam.
Ondan hoşlandım. Tanrı yardımcısı olsun.
Bak teklifim hala geçerli.
E, çok sağ ol ama böyle iyiyim.
Tamam ama bak biz bu konuyu Elena ile konuştuk.
Ondan değil, ondan değil.
İçin rahat olsun.
Biraz ondan dolayı. Tamam ama...
Ha.
<sighs> Aslında şöyle. Düşündüm de evrenin hazinesini bulunca bu bana... Bu bana yeterdi.
Ha.
Tersine biraz... İçimde bir şey hissetmeye başladım sanki...
Boşluk değil mi?
Evet.
Sonraki macera ne kadar heyecanlı olursa olsun sonunda hep içinde aynı hisle kalıyorsun. Bazen neyi bırakıp neyle devam edeceğine karar vermen gerekiyor.
Şey... Bence daha oraya gelmedim. E, ve ayrıca benden birkaç antik şehir öndesin ve beni geçmene göz yumamam.
Ha, sana birkaç tane bıraktım.
Ah, sağ ol be.
Ha işte. Aracımız da geldi.
Evet.
Aa, Sam. Nerelere geldik?
Evet öyle kardeşim. Gel buraya.
Bak benim yapmayacağım şeyler yapma, tamam mı?
Hadi oradan yürü.
Ateşin var mı?
Evet. Ee, Victor, sen ne yapacaksın? Hı?
Hmm. Bu, evet, bu işe başlamadan önce. Nasıl desem bir takım değişik işlerle uğraşıyordum.
Bir takım demek. Hmm. Tehlikeli mi?
Evet, bu insanlarla evet, hep öyle olur.
Şey, birini tanıyorum galiba. Hapisten yeni çıktı. Böyle bir iş için ideal adam olabilir.
Ah, bilemiyorum. Güvenilir biri midir?
Sayılır.
Portekizcesi nasıl?
Ha. Quando seu marido volta para casa?
Bu ne demek?
Kocan ne zaman eve dönüyor? <laughs>
İş görür. Hadi gel.
Hey, bu prolardan daha var mı?
Şansını zorlama.
Ah, öyle. Gerçekten de öyle.
Ha. Tamam dinliyorum. Neler oluyor? Büyük bir sözleşme mi imzaladık?
Ah, daha iyisi. Jameson Marine'i satmak üzereyim dostum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Vay be. E peki o zaman tebriklerimi iletebilirim yani.
Şey, henüz erken ama onun da sırasının geleceğinden eminim. Sıkı pazarlık yaptılar. Ama pazarlığın sonunda da bir orta yola vardık sanıyorum.
E bu harika.
Evet.
Kalacak mısın peki?
Hayır, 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 hayır. Sanırım gidip biraz dinleneceğim. Ailemle takılıp balık tutmaya filan gideceğim. <laughs>
Senin için sevindim. <laughs> Bu mekanı satın alacak olan enayi kimmiş?
O, e, sensin. <laughs>
Ne? Hayır ciddiyim ben.
Aa, evet cidden. <laughs>
Bekle Jameson. Hey bekle, bekler misin bir?
Hey, günaydın beyler.
Burada ne yapıyorsun?
Hmm, son bir bakış atarım diye düşündüm.
Eşine anahtarları verdim bile.
Tam şey bu.
Mükemmel.
Gerçekten mi?
Nate, bilmeni isterim ki burayı alarak akıllıca bir yatırım yapacaksın. Doğru olanı yap. Karar verince ara.
Anlaştık. Selam.
Selam. Sen cidden Jameson Marine'i mi alıyorsun?
Biz Jameson Marine'i alıyoruz.
Ha, tamam. Nasıl? Neden?
Çünkü Malezya açıklarındaki bir atık çıkarma işine dair dedikodular duyunca yakın oluruz dedim.
Ha, hayır, hayır. Tat, bak. Libertalia'dan postu zor kurtardık zaten.
Evet.
Elena yasa dışı bir iş almak mı? Bu, bunun sonunu sen de biliyorsun.
Kim yasa dışı dedi ki? Bak. Bu bu sabah geldi.
Yasal mı bu?
<laughs> Evet. Eski bağlantılarım Malezya'da çalışma izni almak için hünerlerini konuşturdu. <laughs> Harika oldu. Rüşvete bile gerek kalmadı.
Bu güzel bak. Çünkü bütün bunları karşılayabilmemiz nasıl mümkün olur hiç bilmiyorum.
İşte. Elini uzat.
Ne?
Bana elini uzat. Hadi.
Yok artık.
Evet.
Nereden çıktı bu?
Ceketimin cebindeymiş. Bir sürü vardı yani.
Bir sürü mü? Sam.
Sinsi herifin teki.
Evet.
Tabii çoğunu buradaki girişimimize harcamalıyız. Yeni kamera ekipmanı falan işte.
Kamera ekipmanı mı?
Evet. Dalıp yeni yükler çıkarmaya başladıkça küçük bir ekiple falan anlaşıp her şeyi kayda alarak eski şovumu canlandırırız.
Hani ne oldu bizim şu sıradan hayat hayalimize?
Düşünüyorum da normal bir yaşam sürme çabamız biraz fazla kaçtı. Dinle. Ben o adadayken gerçekten macerayı özledim. Bizi özledim. Şimdi sevdiğimiz şeyi yapma şansımız var.
Ama bugünden sonra yasalara göre hareket edeceğiz, tamam mı? Ve çekimleri de ben yapacağım. Tabii ki o çok pahalı kameramla.
Vay. Hepsini baştan sona planladın değil mi?
Az çok. Ama bak dinle. İstediğin an hepsini bırakabiliriz.
Ne? Hayır, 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 hayır. Ee, Jameson'ın erken emekliliğini bir çırpıda mahveden adam olmak istemiyorum. Bu zalimce olurdu.
<laughs> Tabii ki.
Hiç kolay olmayacak.
Hiçbir şey o kadar kolay değil. Ee, ne diyorsun Nathan Drake?
Tabii ki elbette.
Hmm.
Evrak işleriyle uğraşmadığım sürece sorun yok.
<laughs> Ama ben de yapamam. Ellerim kamerayla dolu olacak.
Ben de dalış işleriyle uğraşıyor olacağım.
Tamam. Peki, sırayla o zaman.
Tamam. Ya da bunun için kapışırız.
Cidden mi?
Hayır bak, kendimi geliştiriyorum, ustalaşıyorum. Eskisine göre el ve göz uyumum çok daha iyi.
Hayır. Bence sen...
Cidden.
<laughs> Bunu sana tekrar yapamam.
Oynamaktan korkuyorsun. Bu korkunu ölçmeye kalksak on üzerinden kaç ederdin?
Hayır, asla korkmuyorum. Ee, üç gibi.
O zaman bence gel sen onu on bir yap. Tamam mı?
On bir.
Çünkü canına okuyacağım.
Öyle mi?
Evet. Bak bak bak.
<laughs> Peki. Bu...
Bak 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 bak. Bak bak bak.
Tamam. Güzel. Anlaştık.
Nerede bunlar?